Türkiye'de ilk defa kuşların genetik çeşitliliğine yönelik çalışma yapıldı.
Demin çok güzel ötüyordu. Ötüyor şimdi de.
Çalışma Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Tamer Albayrak tarafından gerçekleştirildi. Türkiye'deki kuş çeşitliliğinin bilindiğini ancak genetik çeşitliliğinin bilinmediğine dikkat çeken Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Tamer Albayrak, proje kapsamında yerli türleri Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden ve milli parklardan toplayarak, yakalayarak genetik çeşitliliklerini tespit etmeye çalıştık dedi.
Türkiye'deki kuş çeşitliliğimizi biliyoruz. Hangi türlerimiz var, neler, nerelerde yayılış gösteriyorlar. Bunlar artık bilinmekte. Ancak e, türün altındaki türlerin genetik çeşitliliği konusunda e, sıkıntılarımız var. Bu konuyu bilmiyoruz. Dünyada da bu konu e, son dönemlerde hızla gelişen, artan bir e, ilgi odağı haline gelmişti. Türkiye'de de bu tarzdaki çalışmalarımız son derece sınırlı. E, benim daha önce Almanya'da yaptığım birkaç çalışma var. Onun haricinde son derece nadir e, diyeceğimiz unsurlar var. E, şu anda bulunduğumuz Moleküler Ornitoloji Laboratuvarı Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin altında bulunan e, gerçekleşmesinde TÜBİTAK'ın e, finansman desteği son derece önemlidir. Burada e, yaptığımız unsur bildiğimiz türleri, yerli olarak bildiğimiz türleri Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden, milli parklardan e, toplayarak, yakalayarak e, genetik çeşitliliklerini tespit etmeye çalıştık.
Çalışmada Türkiye'deki beş farklı kuş türünde elli dört yeni genetik yapı tespit edildi.
Geneline baktığımız zaman e, yetmiş yedi tane farklı genetik yapıda e, olduğunu tespit ettik bu beş türün. Bunların elli dördü ilk kez tespit edildi ve bilim dünyasına duyurduk. Böylelikle e, şu beş türün e, yetmiş yedi tane farklı genetik yapısının olduğunu tespit ettik ve gen kaynaklarımızın bunlar olduğunu Türkiye geneli için tespit ettik. Ve daha sonra ilerleyen dönemlerde koruma çalışmaları yapacağımız zaman türün korunması aynı zamanda genetik çeşitliliğin korunmasıdır. Bu yüzden de e, kendine özgü bölgelerdeki genetik yapıların korunması için bu e, tespit etmiş olduğumuz bölgelere özgü genetik yapılar göz önüne alınarak koruma eylem planlarında koruma alanlarının belirlenmesinde çok önemli bir kriter olacaktır. Türkiye'de yapılan gerçekten son derece kapsamlı ilk projedir. E, tüm Türkiye'yi kapsayan, farklı türleri kapsayan e, bu kapsamdaki ilk projedir. Bu bununla sınırlı kalmayacaktır. Türkiye'mizdeki özellikle yerli kuş türleri için e, genetik çeşitliliğin tespitine yönelik e, Gen kaynağımızın tespitine yönelik projeyi hedeflemekteyiz. Bu kapsamda ön çalışmalarına başladık. Bu projeyle beraber farklı türler yakaladık. Şu anda e, laboratuvarımızda yaklaşık seksen kuş türüne ait iki bin dört yüz e, bireyin e, kan örnekleri e, ve telek örnekleri mevcuttur. Bunun e, akabinde bunların tespit edilmesi ve diğer türlerin de tespit edilmesine yönelik e, çalışmalara devam edeceğiz.